Bursa Ajansı'nda bu hafta Bursa Valisi Mahmut Demirtaş artan sıcaklıklara karşı vatandaşları uyardı. Bursa Valisi Mahmut Demirtaş halkı yüksek sıcaklıklara karşı dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Vali Demirtaş bugünden itibaren hava sıcaklıklarında özellikle gün içinde saat on beş ila on sekiz arasındaki yüksek oranda artışa karşı önlem almaları konusunda uyardı. Yapılan son değerlendirmelere göre sıcak havanın yirmi iki Temmuz'a kadar süreceği duyuruldu. Ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Muharrem ayına özel vatandaşlara aşure ikramında bulundu. Bursa Büyükşehir Belediyesi Muharrem ayı dolayısıyla kentin yirmi iki farklı noktasında vatandaşlara aşure dağıtmaya devam ediyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Belediye Başkanı Mustafa Bozbey eşliğinde ilk olarak Büyükşehir Belediye binasında personele aşure ikramında bulunuldu. Bursa Büyükşehir Belediyesi Muharrem ayı boyunca Bursa'da kentin farklı yirmi iki noktasında kırk bin kişilik aşure dağıtımının süreceğini belirtti. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey tarafından başlatılan stratejik plan çalışmaları hızlı bir şekilde yürütülmeye devam ediyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in tüm ilçe belediye başkanlarını ziyaret edip görüşlerini dinleyerek başlattığı Bursa'nın iki bin yirmi beş yirmi dokuz stratejik plan çalışmaları Stratejik Plan Ekibi tarafından yapılan mevcut durum analizlerinin sunulumuyla devam etti. Ekip üyeleri planlama, afet, sosyal sağlık, kent ekonomisi, yönetimsel, kurumsal alanda kendi aralarında yaptıkları toplantılar sonucunda ilgili mevzuatları, üst politika belgelerini, ürün hizmet ilişkilerini ve paydaşların da analizlerini yaparak odak alanlarının SWOT analizlerini gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi bugün Kent Meydanı'nda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Nihat Yeşiltaş tarafından eğitim sistemi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundular. Şimdi o görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
yirmi dört saat önce partimizin Ankara'da meclis yanındaki Milli Egemenlik Parkı'nda başlattığı eğitim maratonu az önce sonuçlanmıştır. yirmi dört saat boyunca yüze yakın konuk ile eğitim gündemini konuştuk. Akademisyenler, uzmanlar, sendika yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimizin katılımıyla gerçekleşen eğitim maratonumuzun açılışını Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel yapmıştır.
İlk çıktı olarak diyebiliriz ki eğitimi konuşmak için ne yirmi dört saat ne de kırk sekiz saat yeterli. Çünkü eğitim sistemimiz maalesef bugün ne çağdaş, ne laik, ne bilimsel, ne de kamusal bir hizmet anlayışına sahip. Eğitim bileşenleri olan öğrenciler, öğretmenler, veliler, yöneticiler, hizmetliler, sendikalar, S T K'lar ve niceleri eğitimin birçok farklı başlığında ve okul ortamında yaşananlardan, eksiklerden muzdarip durumda.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'ın vizyon projelerinden biri olan İnegöl Tarım Modeli dünya pazarında yerini almaya devam ediyor. İnegöl Tarım Modeli'nin markalaşma süreci doktora tezine konu olarak dünya pazarında yerini almaya başladı. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'ın vizyon projelerinden biri olan İnegöl Tarım Modeli, çiftçiler arasında güç birliğini sağlayacak Üreten Çiftçiler Kooperatifi'nin kurulmasıyla birlikte soğuk hava deposu, meyve kurutma tesisi, yeni ürün denemeleri, makina teçhizat destekleriyle ilmek ilmek işlenerek üreticinin maliyetini düşürerek teknolojik yatırımlarla ürünlerin pazarlanmasında etkin rol alacak. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel Bitlis'e kadar giderek iki aile arasındaki kan davasına son verdi. Bitlis'in merkez ilçesine bağlı Aşağı Karaboy köyünde üç yıl önce Yalçın ve Urfan aileleri arasında yaşanan husumet Bursa Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel'in de araya girmesiyle barışla neticelendi. Yıllardır süren kan davası yürütülen girişimler sonucunda Bitlis'te düzenlenen barış töreniyle sona erdi. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel her iki ailenin daveti üzerine Bitlis'e gitti. Belediye Başkanı Özel, Urfan ve Yalçın ailelerini evlerinde ziyaret etti ve gösterdikleri örnek davranış dolayısıyla kendilerine teşekkür etti. Bu yıl altmış ikincisi düzenlenen Uluslararası Bursa Festivali sanatseverleri bir araya getirmeye devam ediyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi adına Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı tarafından Atış Grup sponsorluğunda düzenlenen altmış ikinci Uluslararası Bursa Festivali şehrin iki yakasında da devam ediyor. Uluslararası Açık Hava Tiyatrosu'ndaki konserde Ahmet Özhan'ın muhteşem yorumuyla seslendirdiği ilahilere semazenler eşlik etti. Bursa Festivali Türk sanat müziği ve caz konserleriyle dinleyenlere müzik ziyafeti yaşattı.
Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, Avrupa Birliği'nden Bursa Şeftalisi'nin coğrafya tescil işareti aldığını duyurdu. Mustafa Işık, bununla da yetinmediklerini, sadece Bursa Şeftalisi ile değil, nektari ve armutla da dünyada marka olma yolunda ilerlediklerini söyledi.
Bursa şeftalimiz Avrupa Birliği'nden coğrafi tescil işaretini aldı. Emeği geçen herkese yürekten tebrik ediyorum. Bu haber özellikle Gürsu'yu ve bizleri çok sevindirdi. Neden? Çünkü dünyanın en iyi ve en lezzetli şeftalisini biz üretiyoruz. Bursa'mızın öne çıkan bu markasını Gürsu'muzun eşsiz ovasında mükemmel havamız, mükemmel suyumuz, mükemmel toprağımızla beraber muhteşem bir el emeğiyle ve muhteşem bir işçilikle sizlere ulaştırıyoruz. Bursa'nın birçok noktasında üretim yapılıyor ancak en lezzetlisini biz üretiyoruz. Hem şeftalide hem de nektarinde bir marka olduğumuzu biliyoruz. Ama Deveci Armud'unda ve Santa Maria'da olduğu gibi şeftali ve nektarinde de artırarak sürdüreceğiz. Özellikle bu sıcaklarda sizlerin sofrasına en lezzetli şeftalileri ulaştıran emekçi kardeşlerime, üretici kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Unutmayın, şeftalinin en iyisi, en lezzetlisi, en tatlısı Gürsu'da yetişir.
Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık tarafından hayata geçirilen, özellikle üreten ev kadınlarının ev ekonomisine katkı sağlaması amacıyla kurulan Gürsu Kent Park'ta Maharetli Eller Çarşısı ziyaretçilerini bekliyor.
Merhaba, ben Şeyda.
Merhaba, ben Seher.
Birlikte bu projeye katıldık.
Böyle bir projenin olması çok güzel oldu.
Çantalarımızla yelek, lif, patik, dantellerimizle buradayız.
Her üreten kadın elindeki malları değerlendirip para kazanır, bütçesine katkı sağlar. Çok güzel bir proje oldu. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Herkese bize hayırlı kazançlar diliyoruz.
Gürsu Kaymakamı Naif Yavuz, Bursa Ajansı ve Gürsu Gündem ekibini ziyaret etti. Göreve geldiği günden bu yana halkın sorunlarına çözüm bulmak için çabalayan, her fırsatta esnaf ve vatandaş ziyaretlerinde bulunan, talep ve beklentileri dinleyen Gürsu Kaymakamı Naif Yavuz, Bursa Ajansı ve Gürsu Gündem gazetesini ziyaret etti. Bursa Ajansı ve Gürsu Gündem Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Mustafa Turan ve ekibiyle bir araya gelerek tarım, eğitim, sağlık, ticaret, sanayi, kültür, turizm, istihdam ve benzeri konularda istişarede bulunan Kaymakam Naif Yavuz, basın mensuplarının habere ulaşma ve haberleri kamuoyuna ulaştırma çabalarında kolaylıklar ve başarılar diledi.
Bursaspor'dan güzel bir haberle devam edelim. Biliyorsunuz Yanındayım kampanyası sürüyor. Yeni başkan Enes Çelik ise hız kesmeden çalışmalarına bir yenisini daha ekledi ve Bursaspor'un yeni sezonda sırt sponsoru Uludağ İçecek oldu.
Bizim on milyon T L'lik bir anlaşma yaptık kendileriyle. Tekrar teşekkür ediyoruz. Her şeyden önemlisi gerçekten bu markanın uğruna inanıyoruz. Önemli bir marka. Bizim de istediğimiz bir markaydı. Sağ olsun Levent Beyler kendileri bunu söylediler. Hiç bizim aramamıza gerek kalmadan. Bu televizyon programında da söyledim yani. Birçok insan bekliyor ki hani ne zaman gelecekler bize, ama Levent abi daha ilk gece sağ olsun bunu bize e, söyledi, bu güveni verdi. Diğer konularda da e, birlikteliklerimiz olacak. Yine Ömer Bey'le görüştük inşallah. E, ben tekrar bu vesileyle kendisine teşekkür ederim.
Bana da yollayın. Başkanlar. Hayırlı olsun. Başarılar.
Bursa Ajansı'nca hazırlanan yerel gündeme dair gelişmeleri aktardık. Bizlere ulaşmanız için yapmanız gereken çok basit. Gürsu gündem nokta com ve bursa ajansı nokta com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Haftaya yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.